Değerli takipçilerim, bu güzel yeleklerimi, en son bitirdiğim yelekleri sizinle paylaşmak istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hepsinin örnekleri birbirinden güzel. Rengarenk uyguladım. Beyaz, bu prenses yeleği, prenses yeleğinin pembesini de uyguladım. Şu örneklerin güzelliğine bakar mısınız? Ellerime sağlık. Beğenilerinizi ve abone olmanızı bekliyorum. Sipariş alıyorum, uygun fiyata satıyorum. Bu devirde bu fiyata bu yelekler kesinlikle hiçbir yerde bulamazsınız. Örnekleri makineden çıkmış gibi. Ellerime sağlık. Şişle mi ördün diyorlar örnekleri. Hepsinde tığla yapıyorum. Ben tığla çalışıyorum. Ve elimde hızlı. Çok güzel yapıyorum. Ve abone olmanızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın bana. Yorumlarınızı bekliyorum bu güzel yeleklerim için. Şu güzel hepsinde tığla uyguladım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bana sakın abone olmayı unutmayın.